Açayım. Wi-Fi demişim şeyi. Hı. Şimdi e, ülkeyi karıştıranlar e, Tayyip Erdoğan değil. Tayyip Erdoğan her zaman DEM Partisi olsun, ekabirinde olan M H P koalisyonu olsun. Bu bir. E, siz böyle yaptıkça e, sosyal medyalarda yapay zeka olaraktan ben buna çok karşıyım. Bundan dolayı yapay zeka olayını çıkartan bilişim suçlarıdır herhalde. Şey, bilişim bölümüdür. E, ivedilikle kaldırılsın. Yoksa yani bakınız şimdi Devlet Bahçeli için altmış gün öldü dediler. Aslına bakarsanız yaşıyor. Allah uzun ömür e, versin. Hem ona hem e, Başkanımız Tayyip Erdoğan'a ve diğer DEM Partililere. Yasaymış. Yani bunu bırakın Allah aşkınıza ya, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan o kadar tamam külliyede ama her şey onun önünden geçmiyor. En son ona gidiyor. Ne kadar e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ben derdime yanarım. Bana ne depremden mepremden. Alın o zaman o Bilal Beşli'yi. Gebze'den. Gebze hakimlerini alın. Bana ne depremden. Ben olmuşum burada bir deprem. Aa, her günüm isyan, her günüm acı, her günüm iştahsızlık, her günüm çocuklarıma zevkle yemek yediriyorum. Her günüm adliye, her günüm evrak. E benim de aklım başımdan gitti.
Deprem olduysa bana ne ya? Allah Allah, ben kendi derdimi anlatıyorum burada. Gebze'ye gidin. Gebze'ye bir trilyonluk arabam yüz altmış bin T L'ye satıldı. Ve hala dava üstüne davalar, evraklar. Beni köpeklerim. Şunlar olmazsa ben ne yapardım biliyor musunuz? He? Ha böyle ayran içerdim Gebze'de. Deprem olmuş. E bana ne? Bana her gün deprem. Deprem olunca deprem. Vay piccolo costi prekaste olunca e yaz. E, Sibel Baysal'a yapılan haksızlıklar. He? Burada yok. Çağla Akalın'a yapılan, Mükremine yapılan, bunlara es mi geçeceğiz? Recep Tayyip Erdoğan'ı ezdirmeyi size. Şahsım adına konuşuyorum. C H P'ymiş bilmem neymiş. Bana ne? Benim yakışıklı babişkom var. Nerede? Külliyede. Ekabilinde kim var? M H P lideri. Sonra kim var? DEM Partiler var. O da eski adı H D P'ydi. Aa, babişko mu? İki tane babişkom var. Neredeyiz? İmamoğlu yemeseydi, götürmeseydi çukkaları. Bülent Ersoy'un dediği gibi levanları.
Sanki Cumhurbaşkanım yalan söyleyecek. E demek ki bildiği bir şey var ki İmamoğlu'nu İmam Bayıldı yaptı. E siz de M H P liderine altmış gün ölü olaraktan yayınladınız. Devlet Bahçeli'yi. Cumhurbaşkanım Tayyip Erdoğan Paşa Kapı cezaevinde yatmış. Öncelikle muhtar olmuş. Muhtarlıktan sonra cezaevinde Paşa Kapı cezaevinde yatmış. Şu an külliyede üst üste seçiliyorsa Cumhurbaşkanı, e ne mutlu Cumhurbaşkanıma. Neden Ankara'da, başkent Ankara'da olan belediye başkanı Mansur ee, Babişkom'a e, külliye diyorsunuz ya, Recep Tayyip Erdoğan iftira mı attı İmamoğlu'na? Yolsuzluk var, ispat var, kanıt var. Neden o zaman benim Ankara'daki olan Babişkom, o da C H P'den Mansur e, Yavaş, Savaş, Yavaş. Ona neden öyle bir şey yapmadı? Ne kadar zavallısınız. Ondan sonra sigara bu kadar oldu. Yok ek, ekmek şu kadar oldu. E, külliyeyi karalıyorsunuz Cumhurbaşkanımı. Cumhurbaşkanı benim bir tane. DEM Partisi var. Kes kus sen zor. Yani ekabilinde bir şey soracağım size. Şimdi Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın ekabilinde olan koalis, e, koalisyon olaraktan e, Kürt millet e, şey Yanarsa yansın ya. Fırını. Fırını diyorum. Dün pişiremedim de. Ekabirinde olan koalisyon olaraktan kim var? Tabii ki kürsüsü olaraktan, milletvekili olarak, sayı olaraktan Devlet Bahçeli. Ekabirinde Fethi Yıldız. E doğu tarafına gidelim. Doğu tarafında da kim var? Önce H D P'ydi, şimdi D E M oldu. Karışmayın. Benim yakışıklı başkanıma, ne Tayyip Erdoğan'a ne de Ankara'daki Mansur Yavaş başkanımın laf söylemeyin. Tamam mı? Heh. Cumhurbaşkanım Tayyip Erdoğan cezaevi yatmış, muhtarlıktan gelmiş bu seviyeye. E iftira atıyorsunuz. İmamoğlu. Ulan İmamoğlu'nun açığı belli değil mi? He? Yolsuzluk olaraktan. Dangalaklar. Bir de Cumhurbaşkanıma iftira atıyorsunuz. Kimse kimseyi hapse, kodese koyamaz. Bunun Anayasa Mahkemesi vardır, araştırması vardır, heyeti vardır, kurulu vardır, Avrupa İnsan Hakları vardır. Yani fakat benim Cumhurbaşkanıma Tayyip Erdoğan'a iftira atmayacaksınız. Bokunu yiyeceksiniz. Ona göre. Bu kadar. Ya şöyle mantıken düşünsenize. Şimdi Mansur, Mansur Yavaş Ankara'da, Ankara'nın e, belediye başkanı. İmamoğlu İstanbul'un C H P'den belediye başkanı. Neden Tayyip Erdoğan İmamoğlu'na? Çünkü yoz çok yedi. Anında yedi. Alıştıra alıştıra yapacaktı.
Melih Gökçek gibi. Ama Melih Gökçek'e gelince Ankara'yı da Ankara yapan otobanlarıyla, yollarıyla, her türlü köprülere varana kadar. Şu an mesela bana Kızılay beş dakika. Ya. O yüzden politikanın içerisine girersem girdim. A K P Kadın Kolları üyesiyim. Geçen e, seçimde de milletvekili e, adaylığımı koymuştum. Kazanamadım. A K P'den koydum. Ben AK Partiliyim. Ve ülkücüyüm. M H P. Ve Kürt Partisi'ni de destekliyorum. DEM Partisi olmuş H D P. Kes, kus, ser, sor. Fakat o kes, kus, ser, sor onların e, bayrağı olaraktan nasıl L G B T'nin Avrupa'dan milyonlarca, bakınız FETÖ öldü, geberdi. Şimdi bakınız bu e, yasa ne için çıktı? Mükremin neden gözaltına alındı? He? Çünkü dernekler Avrupa İnsan Hakları diyerekten buradaki dernekler açmışlar tabela L G B T derneği olaraktan, o yüzden mahlukatlar. Dernek mahlukatları ama kimleri söylüyorum? Ha, L G B T'lilerin adına. Öyle bir bayrak yok. Bakınız, kes, kus, ser, zor dediğim yani DEM Parti. Çünkü L G B T'nin mecliste kürsüsü yok. Olamaz. Belki de olacaktı. E ben olacağım. Ama ben de kimi temsil edeceğim?
Tabii ki haksızlığa gelen, uğrayan kader mahkumlarına ve yok gaymiş, yok transmış, ablem olaraktan L G B T'yi, hayır o şekilde gelmeyeceğim. Ben öyle bir geliyorum ki meclise, bekleyin. Bekleyin. Tamam. Hadi bakalım. Her zaman söylüyorum. Menco kolletmenin bayrağı yoktur. Tek bayrak var. Ve iki ablem var. Birisi ne mutlu Türk'üm diyene külliyedeki Tayyip Erdoğan anlı şanlı Türkiye'de olan ve doğu tarafında olan kez kuser olan yeşil, sarı, kırmızı, sarı şey. Heh. Öyle mınco kolletmenin yok efendim. Eşcinsellere yasa çıktı. Çıkartın efendim. Çıkartın. Çıkartın. Böyle bir şey ama dernekler olaraktan L G B T derneği yoktur. Çünkü FETÖ öldü ya, geberdi gitti. Ondan dolayı e, buradaki dernekler L G B T olan Avrupa İnsan Haklarına dayan, dayanan e, kara para sağlayıp işte e, şu travesti öldü, şu travesti rahatsız oldu veya vesaire, o FETÖ'den geliyordu. FETÖ öldükten sonra dernekler, L G B T derneği kalmadı. Kalmayacak da. Kaldığı süre içerisinde, hayatta olduğum süre içerisinde mücadele devam edecektir. Bu konuda. Hangi birinize e, travestiler yardımcı oldu dernekler? Bir sürü şey aldılar. Ee, Avrupa'dan fon aldılar.
Ha şimdi derler ki ne? Ay sen ne konuşuyorsun? E FETÖ da Tayyip Erdoğan'ın öğrencisi. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Tayyip Erdoğan şu anda Abdullah Öcalan'ı e, M H P lideri olaraktan iki, e, ikabilinde koalisyon olaraktan e, çıksın, Türkiye ikiye, ikiye bölünmez. Siz onu bekliyorsunuz ama öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz. Çünkü neden biliyor musunuz? Gerçekten yani e, Selahattin Demirtaş e, çıkabilir ama İmamoğlu çıkmayacak. Türkiye'nin birçok semtini C H P aldı. Fakat C H P'den ben sadece şunu söylemek istiyorum. Son olarak e, İmamoğlu e, diyorsunuz ya, bokunu yiyorsunuz ya, neden e, Recep Tayyip Erdoğan içeriye attı onu? Ha. O zaman Selahattin Demirtaş'ı niye içeriye attı? Kendi kafasına göre mi atıyor? Anayasanın kitabı var, D C K'sı var. Cumhurbaşkanlığının önünde. Yani ne kadar güzel. Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetiyor Cumhurbaşkanımız, Ankara'daki e, belediye başkanımız. E, İstanbul derdine yansın, bana ne? İmamoğlu'ymuş. E, başkanımın bildiği bir şey var ki öyle kolay kolay ya Anayasa Mahkemesi var, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi var. Kolay kolay Cumhurbaşkanım Tayyip Erdoğan dahi İmamoğlu'nu içeriye attıramaz. Elinde deliller, kanıtlar var ki yolsuzluk aldı, yedi, yaptı.
Man kafalar. Hala Tayyip Erdoğan'a laf söylüyorsunuz. Böyle gerizekalısınız işte. Sanki Cumhurbaşkanı kafasına göre e, şeyi attı içeriye, İmamoğlu'nu. Yolsuzluk yaptı. Mansur Yavaş burada duruyor Ankara'da. Babişkom. Külliyede olan Cumhurbaşkanım Tayyip Erdoğan gibi. Ben her şeyin bilincindeyim. Biraz da e, şunu anlatmak istiyorum efendim. Şöyle kısaca. E, dönemin Ulucanlar cezaevinde e, o zaman e, partinin adı neydi? E, yine Leyla Zana, e, Mehdi Zana kocası oluyor. Sırrı Sakık. E, bunlar e, oradayken ben bunların, ben de orada kadar e, mahkumuydum ben. Ben bunlara ne yaptım? Gönüllü olaraktan çaylarını, hizmetini yapıyordu. Yine e, Kürt Partisi'ydi. O zaman neydi? H D P miydi? Yok. Başka bir parti olarak e, kurmuşlardı. Leyla Zana e, zamanında. E, Leyla Zana'ya verilen on iki sene bir fil e, cezayı Avrupa İnsan e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bunu e, bozdu ve yatmamasına karar verdi. Leyla Zana ve eşi Mehdi Zana ve suç ortağı olan e, Sırrı Sakık e, kabul etmediler. Cezalarını on iki sene bir fil yattılar. Ulucanlar cezaevinden de çıktı. Leyla Zana'nın suçu neydi? Hemen onu da söyleyeyim. Kes, kus, ser, sor.
Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çıkıp kürsüde e, Kürtçe yemin ettiği milletvekili ya, Kürtçeyle millet e, şey e, yemin ettiği için kabul etmedi kadın. Hepsini yaptı. O yüzden Cumhurbaşkanım Tayyip Erdoğan'a e, Ankara'daki Mansur e, Yavaş Belediye Başkanıma e, yani istediğiniz kadar konuşun. Ekabilinde şunu da söyleyeyim efendim son olaraktan. Evet, tüm adli kader mahkumlarına e, ilgilenen kim? Tabii ki e, şu an Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın önüne gitti. Ondan sonra e, iki abilinde biliyorsunuz e, Devlet Bahçeli, ardından e, Fethi Yıldız. E, fakat şunu söylemek istiyorum. E, yine meclise gidecek, yine dönüp dolaşacak, anayasaya gitmeyecek, Avrupa İnsan Hakları'na gitmeyecek. Emin olun ki tüm kader mahkumları için Sayın Cumhurbaşkanım Tayyip Erdoğan, e, Fethi Yıldız, Devlet Bahçeli, DEM Partililer e, bunu e, illaki e, kab- kabullenecekler. Yani Allah tüm kader mahkumlarını e, sevdiklerine kavuştursun. E, temennim bu ve İmamoğlu için de kim mıncosunu yırtıyorsa yırtsın. Çünkü yolsuzluğu ortaya çıktı ki içeride. <laughs> Tayyip babam benim. <laughs>